Adalet dediğiniz için 10 küsür Büyükşehir Belediye çalışanının şu an canlı olarak bizi izlediği bir ortamdan gelen bir mesaj.
Evet.
Bize de çokça mesaj geliyor ki önceki dönem Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada. Efendim iki soru sormuşlar, olduğu gibi hemen soracağım.
Hı hı.
Birincisi, Kasım Bey Büyükşehir Belediye Başkanı olarak seçilir ise eğer belediye kadrosunda değişikliğe gidecek mi diye bir soru sormuşlar.
Tamam.
Bir diğeri de efendim şöyle: şirket elemanı olarak çalışan personele %107 oranında zam yapılarak en düşük personel maaşı 34.000 TL olarak açıklandı. Ancak burası önemli galiba.
Hı hı.
Kadrolu olarak çalışan personele enflasyon artı 1,5 oranında zam yapılarak düşük zam oranları düşük seviyede tutuldu. 25 yıldır çalışan kadrolu biz personellerin maaşı eridi gitti. Bu konuda belediye başkanı olursa Kasım Bey'e iyileştirme yapacak mı yapmayacağı mı noktasında soruyu yöneltebilir misiniz diye sormuşlar. Bizzat bu iki soruyu da size yöneltmiş olayım efendim.
Şimdi kadrolar açısından işini layıkıyla yapan, gerçekten vatandaşın memnun olduğu ehliyetli kişiler varsa ki bizim de daha önce milletvekiliyken tanıdığımız, bildiğimiz, takdir ettiğimiz arkadaşlar var şu anda görev başında olan. Onlarla tabii ki yol yürüyeceğiz ama milletin şikayet ettiği, varlığı yokluğu belli olmayan, hiçbir şekilde görevini layıkıyla yapmayan, oraya fuzuli bir şekilde oturmuş insanlar da var. Ben bürokrasiden gelen bir insanım.
Hı hı.
Ben yıllarca bakanlıklarda çalıştım. Bakanların özel kalem müdürlüğünü yaptım. Bir personel nasıl idare edilir? Bir kadro nasıl idare edilir? Bir kadrodan nasıl verim alırsınız? Bunların hepsini elhamdülillah çok iyi biliyorum. O konuda bir sıkıntı yok ama kimseye de husumetim yok. Sen şucusun, sen bucusun, sen işte falancanın adamıydın, falancanın zamanında geldin. İşte mesela Nihat Başkan'ın zamanında daha önce üst düzey görev yapan birçok arkadaş şu anda Nihat Bey daha iyi biliyor yani şu anda kızakta. Aslında kalifiye insanlar var içlerinde. O kendisi daha iyi bilir konuyu ama ben onları da gördük ama sırf Nihat Bey'in işte adamı veya onunla beraber gelmiş gibi bir anlayış bu bizim kesinlikle yönetim anlayışımızın dışında. İşe yararsa, liyakatliyse, bizim yükümüzü alacaksa, bizi rahatlatacaksa hiçbir sıkıntı yok. Onlarla niye çalışmayalım?
Peki efendim.
Tabii.
Maaş konusunda adalet?
Maaş konusunda da dediğim gibi şimdi orada adaletsizlikler de var. Yani maaşta eşitsizlikler, dengesizlikler de var. Bunların hepsini oturacağız bir kere yeni bir maaş rejimini, ücret rejimini biz bir kere gündeme getireceğiz ve bununla ilgili çalışmalar yapacağız. Tabii ki ilgili arkadaşlarla. Tabii burada en önemli husus, daha önce de söylediğim gibi bakın her şey bütçeye bağlı. Biz sadece proje proje konuşuyoruz da şimdi vatandaşın işte o çalışanların maaşı da bütçeyle ilgili bir konu. Şimdi burada işte ne kadar borç var, ne kadar maaşa gidiyor. Şimdi benim aldığım rakamlara göre, gerçi o gün belediye başkanı herhalde açıklayamamış, bilememiş sayılar ama benim edindiğim rakam 6.000 civarında şu anda 3 aşağı 5 yukarı olabilir ama 6.000 tane belediye çalışanı var.
Bunun işte şirket elemanı var, kadrolu memurlar var, sözleşmeliler var. Topyekün 6.000 kişi var. Şimdi bunları tabii ki işte işe gelmeyen, maaş alan bir kere onlardan bir tasarruf yaptığınızda zaten onlara ödediğiniz maaşı şimdi bir asgari ücretle çalışan var, iki asgari ücretle, yeri geldi üç asgari ücretle, orada keyfi uygulamalar var. Kime neye göre mesela bu asgari ücretleri dağıtıyorsunuz? Ne özelliğine göre mesela? Torpili mi daha yüksek? Oyu mu daha fazla? Arkasındaki adam mı daha güçlü?
Evet.
Yani bunların hepsini bir değerlendirmek lazım. Bizde böyle bir şey yok. Bir asgari ise bir asgari, iki asgari ise iki asgari. Eşit işi yapan eşit maaş, eşit işe eşit maaş. Onun adamı, bunun adamı, şunun adamı, öyle bir şey yok.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Bunların hepsini gözden geçireceğiz. Müsterih olsunlar. Biz geçim sıkıntısının ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Özellikle şu ekonomik şartlarda çalışanların, emekçilerin ne kadar zorlandığını çok iyi biliyoruz. Emeklilerle ilgili mesela çok ciddi sıkıntıların olduğunu biliyoruz. Özellikle emeklilerle ilgili biz bir çalışma da yapacağız inşallah. Onlarla da mesela işte bu tasarrufları yaptığımızda, bu israfı önlediğimizde onlara da özellikle bir kaynak aktarılması hususunda ciddi çalışmalar.
Belediye olarak mı? Belediye olarak mı efendim?
Tabii tabii belediye olarak, belediye olarak.
Ha.
Yani dediğim gibi bu mağdur, geçinemeyen, işte sosyal devlet olmanın getirdiği ama adaletli bir şekilde. İşte falancanın adamısın, filancanın, fakirin ayrımı olur mu ya? Fakir fakir değil yani. Kimin adamı, onun adamı, bunun adamı, onun yakını, onun akrabası. Benim fakirim senin fakirin. Artık o raddeye geldik yani.
Maalesef.
Yani benim memurum, senin memurun, benim şuyum, benim buyum. Artık en son geldiğimiz benim fakirim, senin fakirin.
Maalesef.
Efendim geçtiğimiz gün Sayın Beyaz